Avukat Samet Fidan'ın başına gelen talihsiz olayı getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Doğuştan görme engelli olan Fidan on yıldır avukatlık yapıyor. Tophane'de yürürken bastonu bir aracın tekerinin altında kalıp kırıldı. Uyarmak istediği sürücü kaçıp gitti. Engelli avukat en büyük şoku da şikayete gittiği karakolda yaşadı. İddiasına göre savcı o avukatın başka bir avukatla ifade vermesini istedi.
Aracın arka tekerleğine baston girdi. Camı kapalı olunca kapısını açmaya çalıştı. Hanımefendi bastı kaçtı.
Ara sokağa daldı, yolda yürüyen görme engelli bir avukatın bastonunu kırdı. Sonra da arkasına bakmadan kaçtı.
Camı bile açmadı. Bir ilgilenin. Çık dedi oradan, yürüdü gitti yani. Ya yoksa beni de ezecekti yani.
Doğuştan görme engelli olan avukat Samet Fidan ofisinden çıkıp evine gidecekti. Ama birden sokakta hızla giden arabayla karşılaştı. O son anda kurtuldu. Bastonu ise tekerin arasında kalıp kırıldı.
O olaydan sonra sürücü bir an olsun bile durmadı ve gaza basıp buradan uzaklaşıp izini kaybettirdi. Ancak planlamadığı başka şeyler vardı çünkü çevredekiler onun plakasını tespit etmiş ve o olay da kameralara yansımıştı.
Biraz dikkatli olması gerektiği konusunda ikaz edecektim. Kaçması yaptığı hareketi kast seviyesinde olduğunu gösterdi.
Bir başka şoku da polis merkezinde yaşadı.
Polis dedi ki bir saniye benim savcıyla görüşmem lazım. Savcıyı aradı. Savcı dedi ki ifadeyi tanık ya da bir avukat eşliğinde alın dedi. Benim kör olmamdan kaynaklı bu, bu yorumu yaptı savcı. Benim adalete erişimimi kısıtlamış oldu savcı.
İfadesini dört saat sonra verebildi. Kaçan sürücüden şikayetçi oldu.